Şok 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 flash flash flash. Ahmet Kural Sıla arasında neler oldu neler bitti. Birazdan halkın dilinden öğreneceğiz, sokaktan öğreneceğiz. Sokak röportajları sordum soruyu son dakika bölümüyle İstiklal Caddesi'nde başlıyor.
Ahmet Kural'ın Allah belasını versin.
O kadar.
O kadar yani ya. Kadına şiddete hayır abi ya. Böyle şey olur mu? Adam o kadar ünlüydü, şimdi gitti. Kariyer bitti abi ya.
Kadınlara el kaldırılmaz. Tartışırsın.
Kalkmasın abi ya, kalkmasın. Çok yanlış bir şey. Yani o kadar param var, şey var. Ne yapıyorsun ya?
Peki sence gerçekten yapmış mıdır?
Yapmadıysa gidip açıklama yapardı.
Yapmış dün akşam ben öyle bir şey yapmadım demiş.
Doğruysa yanlışsa bilmiyorum da genel anlamda kadına şiddete hayır abi.
Peki gerçekten Ahmet Kural yapmış mıdır?
Yapmış olabilir. Erkeklerden beklenir.
Bütün erkeklerden.
Hepsinden değil.
Sizce?
Hariç.
Hariç, aynen. <laughs> Bence yapmış olabilir çünkü hani niye öyle bir şey yalan ortaya atsın?
Ahmet Kural yapmıştır öyle bir şey. Yapmıştır. O. Kamil'e bak sen. Sen utanmıyor musun lan bir bayana şiddete? Var ya Sıla onun arkasından koşsa belki onun tazminat davasından neler yapar, aklı feleği şaşar Kamil.
Ya yapmadıysa?
Ben onun günahını alamam şimdi. Yani Allah için şimdi kimsenin günahını alamam, anladın mı? Kimsenin günahını alamam ama onlar evliydi değil mi? Boşandılar galiba.
Yok, bayağıdır sevgililerdi.
Sevgililerdi.
Büyük bir aşk vardı aralarında.
Söyleme, aşka meşke ben inanmıyorum bundan sonra kardeşim. Kimse bana bir şey anlatmasın. Bak yedik bu kızdan tekmeyi. Bak polisler göre malları sakla çabuk. Çabuk paket alacaklar bizi bak hadi.
Vallahi karı hak etmiştir ya. Şimdi diyeyim Ahmet Kural gibi öyle bir adam yani.
Karı demeyelim, kadın diyelim.
Ya, kadın hak etmiştir. Ahmet Kural gibi bir adam yani espri, komiklik falan bir adam öyle kolay kolay silinecek bir adam değil yani bence.
Yani magazinsel bir durum olabilir mi?
Olabilir. Mesela Arda Turan'ın gidip o Berkay'ın eşine yazdığı gibi yani onun gibi magazinsel abartı bir durum olabilir.
Yani Ahmet Bey'den böyle bir şey beklemezdik ve Sıla gibi bir hanıma bu yapılmazdı yani, kınıyoruz. Yani başka diyecek bir şeyim yok, kınıyorum yani.
Bu kadar bir komedyen bir adam Türkiye'de ünlü olan sinemalarla öyle bir yapma şey kendini düşürdü yani, bizim için bir şey oldu. Hayal kırıklığı oldu diyeyim ben.
Peki gerçekten böyle bir şey olmuş mudur sizce, abartılıyor olabilir mi ya da?
Yani Çağla Hanım'ı takip ediyorum kendi orijinal hesabından. O paylaşınca ciddiye aldım. Hani ilkten ben de inanmadım. Hani medyada her şey doğru değil. Ama inanmadım, dedim hani reklam amaçlı yapıyorlar. Yine gündeme gelmek için belki yapıyorlar ama yani inandım. Ondan sonra inandım yani. Ama yanlış bir hareket.
Ahmet Kural'ı ben çok seviyordum. Cidden takip ediyordum da. Ama bu son olaydan sonra ya cidden ilk başta duyduğumda inanmamıştım zaten. Hani iyice bir araştırmak istedim falan. Cidden bunu duyduktan sonra ve o morluk izlerini falan gördükten sonra tamamen bakış açım değişti ve insanların cidden göründükleri gibi olmadığını anladım.
Evet, kadınlar şiddet olayı çok kötü bir şey ama bu olmasa bile hani artık kadınların bir silahı haline geldi bu. Hani bir sıkıntı çektiklerini direkt bu bizim bana şiddet uyguladı deyip hani onu bitirme, hani bitirme, hapis veya işte cezalandırma, hani adam ayrılıyor ondan veya işte istemiyor onu, bu şekilde yöntem yapıyor kendine. Mesela kendine zarar vermeye çalışıyor, sonra o onu tutuyor, sahip Bir sürü olay oluyor yani. O yüzden olayların iç yüzünü hiçbir şekilde bilmiyoruz. O yüzden pek fazla da yorum yapamayız yani.
Ahmet Kural oyunculuğuna yakışan harekete bulunmamış bence.
Peki sence gerçekten yapmış mıdır?
Ahmet Kural yapar. Alkol varsa yani.
O kadar eminsin.
Yani.
Abartılıyor olabilir mi?
Biraz da o magazinde gündemde durmak için zaten düğün dernekte yaptılar. Diğer yardımcı yani partneriyle yaptığı filmlerle gündeme gelmesi gerekirken böyle şeylerle gelmesi bence yadırganacak bir şey.
Ne düşünüyorum? Ahmet Kural'ın yani şerefsiz olduğunu düşünüyorum. Yani yakışmadı. Ahmet Kural örnek aldığımız bir aktördü. Onun gibi bir aktöre yakışmadı yani.
Yani ne diyeyim bilemedim.
Ne olmuş?
Çıkan haberlerin hepsi yalan. Çünkü bugün Ahmet Kural açıklama yaptı. Dedi ki hepsi şov amaçlı yalan şeyler dedi.
Şov amaçlı dedi. Peki sen ne düşünüyorsun?
Yani arkadaşın dediği de mantıklı ama Ahmet yanlış yaptı bence.
Peki gerçekten olmuş mudur?
Olmuştur.
Olmuş olabilir, her şey olmuş olabilir abi. O, vurmuş olabilir, vurmamış olabilir. Aslında o konu beni alakadar etmez yani. Onlar ne yiyorsa ben de onları alakadar etmediğim için onlar da beni alakadar etmiyor abi. Ne yaparsa yapsın yani sonuçta.
Herkes baksın.
Tabii kadına şiddete karşıyım ama yani olmuştur, bunlar alkol içiyor, başka maddeler kullanıyor. O madde kafasını yaşıyorken olmuş olabilir yani, olmamış demiyorum. Oldu da demiyorum. Yani.
Bilemeyiz.
Bilemeyiz aynen.
Evet duydum.
Ne düşünüyorsun?
Ahmet Kural'a çok da sinirlendim. Yani bir kadına şiddet gerçekten yanlış bir olay. Herhalde şiddet uygulanmıştı. Tek takip edemedim. Biraz alkollüydük o sıralar. Öyle yani ne olmuştu tam?
Kollarında morarlıklar gördüm. Morluklar gördüm. Kendisi tutmayla falan diyor. Sanmıyorum tutmayla olduğunu. Bir de açıklamasında 28 Ekim Salı günü diyor. 28 Ekim benim bildiğim pazar gününe denk geliyor. Yani bir yalan döndüğünü düşünüyorum ama yine kimsenin günahını almak istemiyorum.
Bence olmuştur yani. <laughs> Çünkü Sıla'nın böyle reklam yapmaya ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Yani niye yalan söylesin ki yani?
Sen ne diyorsun?
Bence de bir de Ahmet Kural'ın daha önceden de bir olayı varmış sanırım. Evet. O yüzden belli olmaz ama yani.
Ya olmadıysa?
O zaman popüler kültür.
Magazin diyorsun.
Magazin.
Ya bu onların problemi eğer olmadıysa ama olmuş ve mahkemeye başvurmuş sonuçta. Artık yargıda falan. Kül tablasına pek inanmıyoruz ama şiddet gördüğüne inanıyorum.
Bence olmuştur yani. Çünkü hiç beklemediğimiz kişilerden bir sürü şey oluyor. Ahmet Kural'dan da beklemiyordum ama yapmıştır.
Ahmet Kural daha önce sevgilisinin parmaklarını kırmış.
Evet, parmaklarını kırmış.
Bir dayak olayı olmuş diye duydum. Utandım yani.
Sence olmuş mudur?
Ya olup olmadığını bilmiyorum. Olduysa çok ayıp olmuş. Yani benim için bir dayak atan bir erkek benim için çok zayıf erkektir. Onu dün akşam ben uçağa binmeden önce Almanya'dan geliyorum bu arada. Uçağa binmeden önce televizyonda izledim. Utandım yani. Erkekliğimden utandım yani. Olduysa çok ayıp yani. Tabii sanat dünyasında maalesef bazen iftira da olabiliyor. Dedikodu mahiyetinde de olabiliyor. Aslı da olabiliyor. Eğer aslı olduysa çok ayıp yani. Çok yazık diyorum yani sadece. Yani şurada ben mesela isterim ki şu İstiklal Caddesi'nde şurada Fenerbahçeli kardeşlerimiz de olsun. Yani dostça yaşamak varken yani 3 günlük dünyada niye bunlar oluyor? Üzülüyorum sadece.
Zaten her zaman gündemde kalan sanatçılardan birileri. Yani güzel, yorumu güzel, öbürünün sanatı güzel. Ahmet nasılsa çok şey bir insan, komedi bir insan. Ama Türkiye'de o kadar konuşulacak konular var ki beni Türkiye gündemi, halkım, benim kendi halkımın gündemi ilgilendiriyor.
Ben iki tarafa da inanmıyorum açıkçası. Son zamanlarda iki tarafında birbirine karşı düştüğü şeyler var. Eksi bir puantaja düşüyorlar. Birbirlerinin reklamını yapıyorlar, bu kadar basit. Gündemimiz bu şekilde sallanıyor yani.
Tamamen gündem oluşturmak için diyorsun.
Yani genelde gündem oluşturmak için uğraşıyorlar çünkü bu net bir şey. Türkiye'de her zaman biliyorsunuz gündem her zaman değişiyor.
Ben magazinde izlediğime göre 45 dakika bir erkeğin bir bayanı dövmesi çok saçma ya. 45 dakika bir erkek bir bayanı döverse o kadın ya oradan ölü çıkar ya da sağ çıkamaz yani. Ve zaten bunlar gündemde abi, her zaman bu şekilde böyle insanlar bir önceki gündeme düşmeleri için hep böyle olaylarla beraber karşı karşıya geliyorlar zaten. Ama böyle şeyler de iyi bir şey değil. Topluma zararı çok. O yüzden herkes hani karı koca veya eş, sevgili, dost aralarında olan sıkıntıları zaten aralarında halletmeleri gerekiyor. Bizler böyleyiz. Biz böyle şey yapabiliyoruz, düzeltebiliyoruz. Ama bunlar zengin insanlar abi. Bunlar gündeme düşmeleri için böyle yapıp da kendini birden bir numaraya gelmeleri için düşünüyorlardır diye düşünüyorum. Abi bence 2019 yaklaştı ya. Bomba yapabilirler. <laughs> Bu yani. <laughs> 2019'un bombası Sıla ve dediğim gibi.
Yastık yorgan.
Yastık yorgan. Sen de biliyorsan <laughs> falan der gibi nereden biliyor? Öyle bir şey söyledi ki.
Yataktan kalkmak için yatağa tutunuyorumdur. Onun dışında telefonu, alarmı kapatıyorum.
Değişir ya şimdi.